Merhaba sevgili örgü severler. Yeni bir örgü tasarım dersimize daha hoş geldiniz. Bugünkü bölümde sizinle çok değişik bir kız yeleği çalışacağız. Böyle jile tarzında çok değişik bir kız yeleği hazırladık ve sizlere de gösteriyorum. Bakın, böyle çok güzel değişik bir tarz kullandık. Ve burada biz aynı şekilde hazır bir yaka kullandık. Bakın şuradaki bölüm böyle çok güzel arkası üçgen olan bir hazır yaka. Normalde bunları biz bluzlarda kullanıyoruz. Biz burada çocuk yeleğinde bunu ikiye katlayarak böyle değişik bir tarz yaratmaya çalıştık. Ve doğal renk kullandık yine yakamızla uyumlu olsun diye ve ahşap düğmelerle süsledik. Bu arada yakamızda olan değişik bu e, kenar hatlarını örgümüze de taşıdık e, ve böyle bir kaynaştırma örgüsü yaptık yakamızla birlikte. Ve aynı şekilde bu e, kaynaştırma örgüsünü etek ucunda su taşı yaparak da tamamladık bu şekilde. Ve içindeki bu nakış olan bölümlerdeki çiçekleri burada biz yine yünümüzle nakış yaparak böyle bel kemerine değişik bir efekt e, koymaya çalıştık. Ve burada biz yakayla e, örgümüzü uyumlu hale getirdik. Ve çok şık bir tane daha yeleğimiz oldu. Eğer siz de hazırsanız ve bizimle bu güzel yeleği örmek istiyorsanız hep birlikte başlayabiliriz.
Gerekli malzemeler: iki adet yüz gramlık iki yüz elli metre uzunluğunda yüzde yetmiş akrilik, yüzde yirmi yün, yüzde on ketenli ipimiz var. Bir çift dört numara şiş kullanacağız. dört adet çiçek desenli ahşap orta boy düğme, dört adet de, e, küçük boy ahşap düğme. bir adet dantel yakamız var. Bir tane yün iğnesi, bir adet makas ve metreniz de eksik olmasın. Evet sevgili örgü severler, dantel yakalı yeleğimiz için, e, şişimize on üç ilmek attık biz, e, ve, e, omuz bölümündeki askı bölümünden başlayacağız ve a, yukarıdan aşağı doğru örmüş olacağız. Ve bunun için şimdi biz, e, arka yüzden direkt hemen örneğimizi de kuruyoruz. İki kenarlara, e, ikişerli saç örgüsü yürüteceğiz. Ve onun için birinci ilmeğimi arka yüzde olduğum için düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. İki tane ters örüyorum. Bu iki ilmek daha sonra saç burgusu olacak. Yani ikili saç bükmesi. Tekrar ipimi arkaya alıyorum. Bir tane tekrar düz örüyorum.
İpimi öne alıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört ve beş tane ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar bir tane düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. iki tane ters örüyorum. Ve son ilmeğimi tekrar böyle düz olarak örüyorum. Ön yüze geldim şimdi. Birinci ilmeğimiz, birinci ilmekleri hep öreceğiz bu modelimizde. Ters olarak ördüm, ipimi arkaya attım. İki tane ilmeğimi şişten çıkarıyorum. Soldaki şişime birinci ilmeği, sağdakine de diğer ilmeği alıp böyle çaprazlaştırarak tekrar şişime takıp onları düz olarak örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Burada buradaki beş ilmeklik düz bölümümüzü de atlatmalı haroşa çalışacağız. Onun için de birinci ilmeğimi örüyorum ters olarak, bir tane örmüyorum. Bir tane örüyorum, bir tane boşalıyorum, örmüyorum ve son beşinci düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar bakın ters denk geldi. O tersimi örüyorum. Ters olarak ipimi arkaya atıyorum ve ikili saç burgumu yapıyorum tekrar. Ve onları düz olarak örüyorum. Ve kalan son ilmeğimi de ters örüyorum. Arka bölümde bir tane düz örüyorum. İpimi alıyorum. İki tane ters örüyorum. Tekrar ipimi arkaya atıyorum. Bir tane düz örüyorum ve beş tane ters örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Bir tane düz, iki tane ters ve son kalan bir ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi örneğimizi kurduk ve aynı zamanda şu an itibariyle artık arttırmalara başlayacağız. Arttırmaları şu son bir, iki, üç, dört ilmeğimizi dokunmayacağız. Ve hep bu birinci haroşelerde, yani bu beş ilmeklik bir bölümümüz var burada. Bakın şuradan şuraya. Ve onların hemen birinci ilmeğin içinden ilmek çıkararak yapacağız. Bu bölümden büyüteceğiz. Yani bu beş, yedi, dokuz, on bir şeklinde büyümeye başlayacak. Ve şimdi hep birlikte başlıyoruz arttırmalarımızı. Arttırmalar ta-, sadece tek yönde oluyor. Şimdi birinci ilmeğimizi ters ördük. İkili saç burgumuzu yaptık. Ve düz olarak örüyoruz. Bir tane tersimizi örüyoruz. Şimdiki buradaki arttırmamız için ipimizi böyle çeviriyoruz. Bu şekilde. Ve arkadan, bakın arkadan böyle çaprazlama giriyoruz.
İpimizi atıyoruz, bir tane örüyoruz. Çıkarmadan bir de aradan öne doğru tekrar çapraz giriyoruz. Bu ters ilmekten arttırmamız bu şekilde oluyor. Şimdi burası arttı. Burada biz bir tane örüyoruz. Bir tane boşalıyoruz. Örneğimizi de devam ettirmek zorundayız. Bir tane yine örüyoruz ve beşinci ilmeğimden tekrar bakın çeviriyorum bu şekilde ve arkadan araya çapraz giriyorum ve tekrar önden araya tekrar çapraz giriyorum ve tekrar arttırmış oldum. Bu son dört ilmeğim zaten benim bant örneğim. Yürüteceğimiz örnek. Şimdi onu ters ördüm ve tekrar burada saç burgumu yapıyorum ve son ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Arka yüzde ilmeklerimizi gelişine göre örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters, tekrar düzümüzü düz. Burada şimdi yedi tane artık e, ters örgümüz oldu arttırmadan dolayı. O yedi ilmeğimizi de örüyoruz. Bir tane düz, iki tane ters ve son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ön yüze geldik tekrar. Bir tane ters, iki tane burgu yapıyoruz. Bir tane ters örüyoruz ve tekrar arttıracağız. Arttırmamız için tekrar ilmeğimizi bu şekilde yönünü çevirip arkadan çapraz giriyoruz ve tekrar önden çapraz girerek arttırıyoruz. Ve bur- buradaki ilmeği örüyoruz, boşalıyoruz, örüyoruz, boşalıyoruz, örüyoruz ve bu son ilmekten tekrar çapraz girerek arttırmamızı yapıyoruz aynı şekilde. Bir tane ters, iki tane burgu ve son ters ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar arka yüzde ilmeklerimizi gelişine göre öreceğiz. Bir ters, bir tane düz, iki tane ters, bir tane düz, dokuz tane ters arttırmadan dolayı. Bir tane düz, iki tane ters ve bir tane düz.
Ön yüze geldik. Şimdi tekrar bir tane tersimizi örüyoruz. Bir saç burgumuzu yapıyoruz. Bir tane ters örüyoruz ve tekrar arttıracağız. İlmeğimizi çeviriyoruz ve aradan arkadan çapraz giriyoruz ve tekrar önden çapraz girdik. Bir tane örüyoruz, boşalıyoruz, örüyoruz, boşalıyoruz, örüyoruz, boşalıyoruz, örüyoruz ve son ilmeğimi tekrar çevirip aradan öne doğru çapraz girip tekrar üstten de çapraz girip arttırıyoruz. Bir tane ters, iki tane burgumuzu çevirdik ve bir tane ters. Arka yüzde bir tane yine düz örüyoruz. İki tane ters, bir tane düz, on bir tane ters, iki, dört, altı, sekiz, on taneyi ördük. on, on bir, tamam. Bir tane düz, iki tane ters ve bir tane düz örüyoruz. Ön yüzdeyiz. Bir tane ters, iki tane saç burgusu, bir tane ters. Tekrar arttıracağız. Çeviriyoruz ilmeğimizi ve böyle çaprazlama bir şekilde arttırıyoruz. Bir tane örüyoruz, bir boşalıyoruz, bir örüyoruz, bir boşalıyoruz. Bir ördük, bir boşaldık, bir ördük, bir boşaldık, bir ördük ve çevirerek tekrar son haroşemizden bir tane arttırdık. Bir tane ters ördük, bir tane büktük ve son ilmeğimizi de ters ördük. Arka yüzde yine bir tane düz, iki tane ters, bir tane düz, on üç tane ters, bir tane düz, bir iki tane ters ve bir tane düz. Bakın arttırma yerlerimiz de böyle çıkmaya başladı.
Bu şekilde oluşmaya başladı. Şimdi arttırmaya devam ediyoruz tabii ki. Tekrar bir tane ters saç örgümüzü vuruyoruz. Bir tane ters. Tekrar arttırmak için ilmeğimizi çeviriyoruz. Bir tane örüp bir tane boşalıyoruz. Ve son haroşemizden tekrar çevirerek bir ilmek çıkarıyoruz. Bir tersimizi örüyoruz. Saç burgumuzu yapıyoruz. Ve bir tane ters örüyoruz. Arka yüzde yine ilmeklerimizi gelişine göre örelim. Bir tane düz, iki tane ters, bir düz, on beş tane ters oldu. Bir tane düz, iki tane ters ve bir tane düz. Ön yüzdeyiz. Bir tane ters, bir tane saç burgusu, bir tane ters ve bir tane arttırmak için ilmeğimizi çeviriyoruz ve çaprazlama girerek arttırıyoruz. Bir tane örüyoruz, bir boşalıyoruz, bir örüyoruz, bir boş, bir ör, bir boş, bir ör, bir boş, bir ör, bir boş, bir ör, bir boş, bir ör ve tekrar arttırıyoruz. Ve bir tane tersimizi örüp saç burgumuzu da vuruyoruz. Ve bir tane tersimizi örüyoruz. Şimdi bakın böyle yakından bir göz atalım. Evet, arttırmalarımız hep bu dört ilmekler haricinde şöyle şu ters sınırımız oluyor, dördüncü ilmek içteki ve beşinci ilmek, yani buradaki beşinci, buradaki sondan beşincilerde hep arttırmaları gerçekleştireceğiz. Ve toplam, e, bütün ilmek sayımız kırk bir ilmek oluncaya kadar bu arttırma işlemine devam edeceğiz. Şimdi kırk bir ilmeğimiz oluşuncaya kadar arttırmalara devam ediyoruz. Ve daha sonra ben size nasıl devam edeceğiz göstereceğim zaten. Evet, toplam kırk bir ilmeğe ulaştık şu anda, ee, ve biz artık arttırma yapmadan yine aynı işlemi bir beş tane böyle haroşa çizgimiz çıkıncaya kadar devam edeceğiz. Ama yalnız şimdi, e, arttırma olmadığı için, e, bu çizgi, e, modelimizi oluştururken de çizgilerini de tabii, e, kaydırmamız gerekiyor. E, onu şimdi ben bu sırada göstereceğim. Şimdi Tekrar kenar hat, e, kenardaki hatlarımızı yürütüyoruz. Yine burgularımızı yapmaya devam edeceğiz. İlmeklerimizi çevirdik. Bir tane tersimizi ördük. Şimdi bakın bu pirinç örgüsü gibi her, e, iki sırada, her sırada değişmesi gerekiyor, e, yerlerinin. Ve, e, biz bunu anlayabilmemiz için bu örenleri bu sefer boş alıyoruz. Örülmeyenleri örüyoruz. Yani bu şekilde anlayabiliriz bakın. Burası şimdi, e, örülecek. Burası boş alınacak, örülecek, boş alınacak. Dolayısıyla biz boş alarak başlayacağız burada. Ve diğer ilmeği ördüğümüzde zaten direkt kaymış oluyor. Bakın bu daha önceki örülmüş sıramız. Belli oluyor bakın şurada ki haroşadan anlıyorsunuz. Yanında da bir boşluk var. Demek ki burayı boş almışız. Onun için burayı şimdi öreceğiz. Burayı boş alacağız. Burayı boş alıyoruz. Daha önceki bakın ip atlayan yeri de örüyoruz bu kez. Bakın örülen yeri boş alıyoruz. Boş atılan yeri örüyoruz. Bu şekilde her ön yüzde yerimizi kaydıracağız. Şimdi hemen o beş sıramızı da birlikte geçelim. Arka yönde ilmekleri gelişine göre örüyoruz. Birinci sırayı ördükten sonra işte bir arttırmadan bir sırayı ördük, döndük. Şimdi bu yüzde ikinci sıramızda aynı zamanda birinci iliğimizi de açacağız. Şimdi hemen örneğimizi kurmaya da devam ediyoruz yine. Kenardaki iki saç örgümüzü buruyoruz ve bir tersimizi örüyoruz. Şimdi burada birinci ilmeğimizi örerek başlıyoruz. Hem örneğimiz kaymış oluyor. Bakın burası örüldüğü için burayı şimdi bu, bu turda boşalıyorum. Bir örüyorum, bir boşalıyorum. Bir örüyorum, bir boşalıyorum. Şimdi sıra sonunda iki, dört, altı ilmeğim kaldı. Ve burada bir ilik açmak istiyorum. Son iki ilmeğimi ters olarak birlikte alıp örüyorum. Ve bir tane doluyorum. Kalan dört ilmeğimi de normal ters ve burgularımı yaparak sıramı tamamlayacağım. Ve son ters ilmeğimi de örüyorum. Arka yüzde de ilmeklerimizi gelişine göre örüyoruz. Bir tane düz, iki tane ters, bir tane düz ve kalan ilmeğimi art doladığımda dahil ters olarak devam ediyoruz.
Evet, bakın birinci iliğimiz de burada açılmış oldu. Şimdi tekrar ön yüzdeyiz ve tekrar kaydırmayı ben göstereceğim size. Evet, bu sırada boş alarak başlıyoruz. Çünkü bir önceki sırada örerek başlamıştık. Ve bir e, boşalıp bir ördüğümüzde zaten örneğimiz tekrar kaymış oluyor. Yani bu örneğin özelliği e, her ön yüzde sıralarını pirinç örgüsünde yaptığımız gibi yerlerini değiştiriyoruz. Ördüğümüzü örmeden boşalıyoruz. Örmediğimizi de örüyoruz e, ön yüzde ve bu şekilde zaten direkt kendi kendine kaymış da oluyor. Evet, arka yüzden hemen dönüyoruz tekrar. Tekrar ön yüzdeyiz. Birinci ilmeğimizi örüyoruz. Diğerlerini buruyoruz. İki ilmeğimizi ve bir tane ters örüyoruz. Burada şimdi bir önceki sırada boş aldığımız için örerek başlıyoruz ve ördüğümüzü boşalıyoruz ve o şekilde bir ör bir boşal, tekrar sıramızı tamamlıyoruz. Evet, tekrar ön yüze geldik ve son kez bir sıra daha örneğimizi geçiyoruz ve daha sonra düz örgüye geçeceğiz. Şimdi tekrar burada burgumuzu da yapıyoruz. Ve burada şimdi boş alıyoruz bu sırada ve ondan sonra örüyoruz, boş alıyoruz. Ve sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet, şimdi bizim üst beden bölümümüzdeki e, nakışlı bölümümüz bitti. Şimdi düz örgüye geçeceğiz. Sadece bu ilik yaptığımız bölgedeki bu dört ilmeğimizi e, sıra, e, örnek boyunca zaten hep yürüyecek o etek bölümüne kadar. Şimdi burada düz örgüye geçiyoruz. Buradaki saç örgümüz artık koltuk altında kalacağı için burada e, finalini tamamlamış oluyor. Burada şimdi burayı düz öreceğiz. Burada tekrar dört ilmeğimizi saç burgusu olarak devam ediyor sıra sonunda. Ve artık arka yüzde de yine bu öndeki dört düz ilmeğimi düz, iki tane ters, bir tane düz olarak yürütürken kalan diğer ilmeklerimi arka yüzde ters örüyorum. Şimdi ön yüze geldik ve tekrar bu sırayı düz örerek başlıyoruz. Ve sıra sonumuzda yine saç örgülerimizi yapmayı unutmuyoruz. dört ilmeğimizi normal gelişine göre örüyoruz ve kalan arkadaki ilmeklerin hepsini ters örüyoruz. Evet, bir kez daha düz olarak geçiyoruz. Bir sıra daha gidip dönüyoruz. Evet, toplam üç defa gidip geldik düz olarak. Ve şimdi bir sıra yine e, örneğimizi koyuyoruz burada.
Birinci ilmeğimizi örüyoruz, boşalıyoruz, örüyoruz ve boşalıyoruz. Sırayı bu şekilde bir sıra örelim. Ve kenar ilmeklerimizi yine saç örgüsü olarak devam ediyoruz. Arka yüzde de yine saç örgüsü bölümümüzü gelişine göre örüyoruz. dört ilmeğimizi ve kalan ilmeklerin hepsini ters örüyoruz. Evet, tekrar ön yüze geldik. Şimdi burada bir arttırma işlemi gerçekleştireceğiz. E, ve bunu yine şu son ilmeğimdeki dört e, ilmek olan bölüme kadar e, tabii ki yapacağız. Bu dört ilmeğimiz dahil olmayacak arttırmaya. Bu şekilde şimdi buradan bir ilmek öreceğiz. Bir ilmekten arttırma şeklinde bir artışımız olacak. Şimdi hep birlikte bunu yapıyoruz. Şimdi birinci ilmeğimizi örüyoruz. Düz olarak örüyoruz tabii. Bir tane bir ilmeğin içinden ilmek arttıracağız. Normal şişimizi üstten çapraz sokuyoruz. İpimizi atıyoruz. Çıkarıyoruz ama şişten çıkarmadan bu kez aradan giriyoruz. Bakın şu şekilde aradan girerek tekrar ipimizi atıp bir ilmeğimizi bu şekilde iki ilmeğe çıkarıyoruz. Bir tane örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Giriyoruz, aradan tekrar giriyoruz ve arttırıyoruz. Bir tane örüyoruz. Bir tane üstten giriyoruz, ipimizi atıyoruz ve tekrar araya çaprazlama giriyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimizi arttırıyoruz. Bir örüyoruz, bir arttırıyoruz. Bir örüyoruz, bir arttırıyoruz. Bir ör, bir arttır, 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 tekrar ör, arttır, örüyoruz, arttırıyoruz, örüyoruz, arttırıyoruz, örüyoruz, arttırıyoruz, örüyoruz, tekrar arttırıyoruz, örüyoruz, arttırıyoruz, örüyoruz, arttırıyoruz, örüyoruz, arttırıyoruz ve örüyoruz. Şimdi buradaki yine burgumuzu yapıyoruz.
Ve arka yüzde ilk dört ilmeğimi yine gelişine göre düz düz ters ters olarak örüyorum. Ve kalan diğer arttırdığım ilmekler de dahil hepsini ters olarak örüp ön yüze geliyoruz. Evet, şimdi tekrar bu örneğimizi koyacağız. Bunu her iki sıra, yani bir sıra örüp gittikten sonra atlatmalı olarak koyacağız. Buradaki gibi her ön yüzde koymayacağız. Bir sıra koyacağız, bir sıra koymadan düz olarak öreceğiz. Şimdi tekrar koyacağımız sıradayız ama aynı zamanda ikinci iliğimizi de açıyoruz burada. Şimdi tekrar iki ilmek örüyoruz, bir boşalıyoruz, bir örüyoruz, bir boşalıyoruz, bir örüyoruz. Bu şekilde son altı ilmeğe kadar bir örelim. Evet, buradaki altı ilmeğim kaldı. Şu iki ilmeğimi birlikte ters olarak örüp bir tane doluyorum. Ve kalan ilmeklerimi örmeni, örneğime göre bu şekilde tekrar burkarak devam ediyorum. Arka yüzde yine dört ilmeğimi sabit aynı örüyorum. Ve kalan tüm ilmeklerimi ters örüyorum burada. Evet, ikinci çizgimiz de oluştu. Şimdi artık, e, normal bir sıra yine düz gidip geliyoruz ve bir sonraki sırada tekrar örneğimizi koyacağız. İkinci iliğimiz de açıldı bu şekilde. Şimdi tekrar düz örüyoruz ilmeklerimizi. Tekrar ön yüze geldik ve şimdi, e, tekrar örneğimizden koyuyoruz. Bir örüyoruz, bir boşalarak örneğimizi tekrar bir sıra geçeceğiz. Üçüncü çizgimiz de oluştu. Şimdi tekrar bir sıra düz geçip gidiyoruz. Ve sonra dördüncü çizgimizi yapacağız. Aşağı yukarı, e, bu iliğimizi açtıktan sonra bir dört çizgi daha oluşturduktan sonra üçüncü iliğimizi de açacağız zaten. Şimdi bir, e, ortalama üç çizgi daha yapalım biz. üç çizginin sonunda tekrar ilik birlikte açalım.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Hafta içi yayınladığımız videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız eğer kanalımıza abone olunuz. Sevgi dolu örgüler diliyorum.